İnternette olan her şeyi izleyebiliyorsun.
Çok güzelmiş ya. Ben nasıl bileyim?
Udin din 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 dun, ma din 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 dun.
Aynen.
Baba bildi.
Udin din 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 dun, ma din din din.
Aa, beyler bu oyun kolay ya.
Ya oğlum sıçtım ben, bilemiyorum. Aa, un din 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 dun dun ne amına koyayım?
Böyle
Hiç bilgi vermiyor ki. Ya ne yapayım? Dozer gibi 5 metre mi yapayım ama?
gel bana.
Al amına koyayım. Şunu mu yapayım illa ha? Ha?
RB.
Boss fight falan mı lan bu?
De başlayalım. Daha iyi oyunlar planlıyorum. Mesela.
Oğlum gel.
Bak, hadi müzik açalım.
Nara emzir beni.
Oh man, that ain't what we after.
Ne oldu lan?
You better not be fucking when I get there, Chop.
Çöp ne yapıyorsun çöp? Çöp ne yapıyorsun? <laughs> Çöp ne yapıyor? <laughs>
Shit, Chop. Man,
Gel lan buraya sapık sen.
Chop, we gotta go.
Bunlar görür mü bizi? Dur biraz bekleyelim.
You're a real pro, Mrs. DeSanta. A real pro.
Ne oluyor
Tamam, şöyle biraz daha kaldır. Biraz göğsünü dik tut yukarı doğru. Göğsünü şöyle.
Ne yapıyorsun?
lan siz?
Yeah, loosen them up there.
Oho Michael, senin karıyı burada elden geçiriyorlar.
Follow through.
Ben çok yanlış düşündüm bu arada.
Oo neler oluyor?
Oo.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben.
Nasıl dans ediliyor lan? Orospu. Ah lan.
Kanka önünü kapadı, önünü kapadı.
Tamam bir şey demedim sana ya.
Bitirdin. Sen hayatımda gördüğüm en büyük eşeksin.
Sen misin ilacım?
Ya, ya yanlışlıkla, yemin ederim yanlışlıkla gol atıyorsun ya.
Abi bak böyle bir striker var mı dünyada? Ananı sikim çıkma kol.